Evet arkadaşlar, herkese selam. O çok beklenen an geldi. Genel deneme on dördün sonuçlarını masaya yatırıyoruz. Özellikle de Bilsem C ikiden katılan dostlarımız için derin bir analiz yapacağız. Zirveye giden yolda ne işe yaradı, ne yaramadı hepsine tek tek bakacağız. Hazırsanız dalalım bakalım.
Ve ilk olarak bakın tam iki yüz yirmi iki kişi bu arenaya çıkıp kendini deneyen, bu zorlu sınavla yüzleşen tam iki yüz yirmi iki kişiyi de canı gönülden tebrik ediyorum. Gerçekten harika bir katılım.
Ve işte işin rengini değiştiren o rakam, sınıfın genel doğruluk ortalaması yüzde kırk dokuz. Evet, yanlış duymadınız. Sadece yüzde kırk dokuz. Bu rakam bize tek bir şey söylüyor. Bu sınav hiç de kolay değildi. Bayağı zorlayıcı, bayağı seçici bir denemeydi. Peki bu kadar zorlu bir sınavda kimler sıyrılıp zirveye tırmanmayı başardı? Hadi gelin o şampiyonlar kürsüsüne şöyle yakından bir bakalım. Kimler var o listede?
İşte karşınızda zirvenin üç ismi. Birincilikte Şevin, ikincilikte Burak ve hemen arkalarından üçüncülükte bizim topluluktan Sema Duru Bilsemci iki. Üçüne de kocaman bir alkış, gerçekten inanılmaz bir performans. Ama durun, şu ilk iki sıraya bir daha bakın, orada çok ilginç, çok kritik bir detay var. Fark ettiniz mi?
İşte o detay bu. Olay tam olarak burada kopuyor. Bakın ikisi de yüzde doksan sekiz gibi inanılmaz bir doğruluk oranına sahip. Neredeyse kusursuz. Peki fark ne? Hız. Şevin, Burak'tan tam dört dakika yedi saniye daha hızlı bitirmiş. İşte bu yüzden birinci sırada. Anlıyor musunuz? Doğruluk oranları eşitlendiği anda kazananı belirleyen tek şey hız oluyor.
Tamam, şampiyonları gördük, tebrik ettik. Şimdi gelin kamerayı biraz geri alalım ve büyük resme bakalım. O iki yüz yirmi iki kişinin tamamı için bu sınav nasıl geçti, ne gibi sonuçlar ortaya çıktı? Hadi daha derine inelim.
Bu grafik var ya, aslında sınavın bütün hikayesini anlatıyor. Bakın yüzde doksan doğruluk barajını geçenler kimler? Tüm katılımcıların sadece yüzde beşi. Yani resmen çok seçkin, çok elit bir grup. Peki geri kalanlar nerede? Büyük bir yığılma yüzde elli ile yüzde seksen dokuz arasında. Bu ne demek? Zirveye oynamak gerçekten çok zor, rekabet inanılmaz. Şimdi rakamları biraz daha konuşturalım. iki yüz yirmi iki öğrenciden sadece on biri yüzde doksanı geçebilmiş. Dediğimiz gibi ortalama yüzde kırk dokuz, yani zor sorular herkesi terletmiş. Ama, ama benim için en önemli, en gurur verici istatistik şu. İsminin yanında Bilsemci iki yazan öğrencilerimiz ilk yirmi beşe tam beş kez girmeyi başarmış. İşte bu. Sınav zor olabilir ama bizim topluluğumuz farkını her zaman ortaya koyuyor. Gerçekten müthiş bir başarı.
Bütün bu veriler, bütün bu analizler bizi hep aynı o meşhur soruya getiriyor. O büyük ikileme. Hız mı yoksa doğruluk mu? Hangisi daha önemli? Hadi gelin bu sorunun cevabını verilerde arayalım.
Bakın, olay tam olarak şu. Zirveye çıkmak için önce doğru cevapları bulmak zorundasın, bu cepte. Ama ne kadar hızlı olmalısın? İşte bu dengeyi yakalamak her şey demek.
Gelin şimdi bu dengeyi anlamak için iki farklı ucu, iki farklı stratejiyi karşılaştıralım. Ben onlara sprinter ve maratoncu diyorum.
İşte ilk örneğimiz sprinter. Bakın süreye kırk dokuz saniye, bir dakikanın bile altında. İnanılmaz bir hız değil mi? Ama bir de doğruluk oranına bakın, yüzde yirmi yedi. Hız uğruna doğruluktan ne kadar feragat edildiğini görüyorsunuz. Bu strateji maalesef işe yaramamış. Şimdi de madalyonun diğer yüzüne bakalım. Maratoncu stratejisi. Bu yarışmacımız ilk beşe girmiş. Peki süresi ne kadar? on dakikayı geçmiş. Acele etmemiş, her sorunun hakkını vermiş ve sonuç yüzde doksan beş gibi muhteşem bir doğruluk oranı. İşte bu da doğruluğa öncelik vermenin getirdiği başarı.
Peki, tamam. Bütün bunları analiz ettik, karşılaştırdık. Peki şimdi ne olacak? Sizin için bunun anlamı ne? Gelin şimdi bütün bu öğrendiklerimizi toparlayalım ve bir sonraki deneme için size özel, veriye dayalı bir oyun planı çıkaralım. İşte bir sonraki deneme için üç altın kuralınız. bir. Kendi dengenizi bulun. Unutmayın, doğruluk sizi zirveye taşır, hız ise eşitliği bozar. Hedefiniz on dakikanın altında yapabileceğiniz en yüksek doğruluk olsun. iki. Temponuzu ayarlayın. Zirvedekiler üç ila sekiz dakika arasında bitiriyor. Evde çalışırken kronometre tutun, o ritmi yakalayın. Ve üç. Zor soruların üzerine gidin. O yüzde kırk dokuzluk ortalama boşuna değil. Herkesin zorlandığı o soruları bulup çözerseniz işte o zaman fark yaratırsınız. İşte bu üç adım sizin başarı anahtarınız.
Evet, artık zirveye giden yolun haritası elinizde. Formül belli, stratejiler ortada. Şimdi geriye tek bir soru kalıyor, o da size. Bir sonraki denemenin sonuçlarını analiz ettiğimizde sizin adınızı o listenin neresinde göreceğiz? Hepinize çalışmalarınızda bol şans.